Gözler Aziz Yıldırım'da. Ali Koç ile toplantı. Jonathan David'den resmi açıklama. Lunin sürprizi. Fenerbahçe'de seçim için imza toplanmaya devam ederken herkesin gözü Başkan Ali Koç'un, Aziz Yıldırım ile yapacağı görüşmeye çevrildi. Bu toplantıdan çıkacak sonuca göre aday sayısının artabileceği ve kampanyanın daha da hızlanacağı ortaya çıktı. Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç görevimizin başındayız dese de, muhalefetin seçim için başlattığı imza kampanyası tüm hızıyla devam ediyor. Futboldaki başarısızlık nedeniyle seçim isteyen muhalefet, üyeleri tek tek arayarak imza vermeleri yönünde konuşmalar yapıyor. Ancak şu anda imza kampanyasına katılmayan üyelerin aklındaki en önemli sorunun Ali Koç'tan daha iyi kim gelecek olduğu öğrenildi. Bu nedenle de camianın gözü Başkan Ali Koç ile eski Başkan Aziz Yıldırım'ın önümüzdeki günlerde yapacağı toplantıya çevrildi. Yıldırım'ın kulüp için çok önemli bir isim olduğunu düşünen üyeler eski başkanın tutumuna göre rotasını belirleyecek. Aziz Yıldırım'ın imza toplanmasını desteklemesi halinde birçok üyenin kampanyaya katılacağı öğrenildi. İmza ile seçime gidilmesi halinde aday olmayacağını açıklayan mevcut başkan Ali Koç'un aksine aday sayısının da çoğalabileceği bildirildi. Daha önce Hakan Bilal Kutlualp seçim olması halinde adaylığını açıklarken, bugün de eski yönetici Mahmut Uslu'nun düzenleyeceği basın toplantısında adayım diyeceği ifade edildi. Görüşmeden çıkacak sonucun ardından bu iki isim dışında, aday olması beklenen isimlerin çalışmalara başlayacağı vurgulandı. Aziz Yıldırım'ın tekrar aday olup olmayacağı sorusunun cevabı da camiada merakla bekleniyor. Fenerbahçe'de olası bir seçimde aday olması beklenen Mahmut Uslu bugün basın toplantısı düzenleyecek, soruları yanıtlayacak. Uslu'nun bugünkü toplantıda mevcut yönetimi eleştirmesi ve adaylığını açıklaması bekleniyor. Daha önce Fenerbahçe'nin bir diğer eski yöneticisi Hakan Bilal Kutlualp, başkanlık için devreye giren isimlerden biri olmuştu. Jonathan David'den resmi açıklama. Avrupa devlerinin takibinde olan ve adı Fenerbahçe ile de anılan Lille'in Kanadalı golcüsü, sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Fenerbahçe'nin yakından takip ettiği Jonathan David, sosyal medya hesabından geleceği ile ilgili açıklama yaptı. Lig 1 ekibi Lille'de forma giyen ve kulübü ile mukavele uzatmayan 25 yaşındaki golcü, sezon sonu veda edeceğini duyurdu. Jonathan David'i 2020 yılında 27 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Gent'ten renklerine bağlamıştı. Fransız ekibinde 231 maçta forma giyen yıldız oyuncu, 109 kez ağları sallarken, 30'da gol pası verdi. Fenerbahçe'nin yanı sıra Avrupa'nın elit kulüpleri de Kanadalı oyuncuyu radarına aldı. Lunin sürprizi. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de gelecek sezon için kaleci konusunda gündeme flash bir isim geldi. Kanarya'nın Real Madrid'in yıldızı Andriy Lunin ile yakından ilgilendiği öğrenildi. Fenerbahçe bir numarasını değiştirmek için harekete geçti. Sarı lacivertli yönetim, Dominik Livakovic'in performansından memnun olmadığı için gelecek sezon yoluna yeni bir kaleciyle devam etmek istiyor.
Fenerbahçe'nin gündemindeki isim ise Galatasaray'ın da transfer listesinde yer alan Andriy Lunin. Real Madrid forması giyen 26 yaşındaki Ukraynalı kalecinin kulübüyle olan sözleşmesi 2030 yılında sona eriyor. Fenerbahçe, İspanyol devinden ayrılmak isteyen başarılı kaleciyi transfer ederek kalesini sağlama almayı planlıyor. 1.91 boyundaki tecrübeli kalecinin menajeri ile temas kuran Fenerbahçe yönetimi, sezon sonunda Real Madrid ile masaya oturacak. İspanyol devi, Lunin'i 2018 yılında Ukrayna ekibi Zorya Luhansk'tan 8,5 milyon euroya kadrosuna katmıştı. Bu sezon tüm kulvarlarda 12 karşılaşmada boy gösteren Ukraynalı kaleci, 19 gol yerken 4 kez kalesini gole kapattı. Lunin'e Galatasaray ve Fenerbahçe'nin dışında İspanyol ve İtalyan kulüplerinin de ilgili olduğu öğrenildi.